Özellikle bu dönemde mümin insanlar olarak bazı duaları müthiş bir samimiyetle, sıcaklılıkla bağrımıza basmalıyız. Allah ile konuşur gibi dua etme lezzeti yaşamalıyız. Mesela biraz sonra örneklerini vereceğim duaları özellikle bir Müslüman olarak evden çıkmadan okur öyle çıkarım diye bir tahammül başlatabiliriz. Yatağa girmeden bunları okumadan yatağa girmek bana haram olsun diyebiliriz. Belli virt edinebiliriz bunları. Hiçbir hocanın, hacının, alimin, şunun bunun dua kitabı değildir tavsiyem. Kur'an'ımız dua ile doludur. Kur'an ayetleri dualarını kastediyorum. Mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar duasını kastediyorum. Mesela duaların en büyüğü olan, neredeyse daha öncesi şu dönem açısından olmayan Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Wa'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Amin. Bu zamanın duası bu. Bunu insan virt edinmeli. Özellikle böyle saatlerce belki yapamayız. Ama toplamı 3 dakika süren duayı otobüsü beklerken okuyabiliriz. Bir yerde iş organize ederken okuyabiliriz. Yürüyüş yaparken okuyabiliriz. Merdiven çıkarken okuyabiliriz. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dilin hep yaş kalsın zikir ile buyurduğu sahneyi yakalamış oluruz. Dün dua günü değil miydi? Elbette dua günüydü. Dün de dua günüydü. Bugün fitneden dolayı mı duayı yapıyoruz? Hayır. Daha elzem oldu. Daha önemli hale geldi şimdi. Dün mu'tad bir iş idi, bugün acil bir iş oldu. Çok dua biliyoruz aslında. Felak ve Nas suresini biliyoruz. Daha büyük dua yok onlardan ya. Felak ve Nas, Fatiha suresinden büyük dua olur mu? Ayetel Kürsi'yi biliyoruz elhamdülillah. Elhamdülillah. Biz dua biliyoruz. Yani bir Müslüman hafız olmadan, şöyle medrese görmeden en azından Kur'an sayfasıyla 3-4 sayfa dua biliyordur. Ben size bir dua söyleyeyim. O duayı bildiğimizi biliyoruz ama dua olarak yapmak aklımıza gelmiyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Bu var ya, Gökten bir kapı açılıp da insanlar oradan çıkacak diye bir kader olsa, bunu hangi dua yapar dense bu salavat yapar. Bunlar yapar onu. Böyle muhteşem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru meleklerin taşıyarak götürdüğü bir şey bu. Biz çok dua biliyoruz. Ya bir dua biliyoruz ki hayatı böyle mücevher hale getiriyor. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsni aleyk. El hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nahla'u ve netruku men yefcuruk. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nakşe azâbek. İnne azâbeke bil kuffâri mulhiq. Bundan büyük dua yok ya. Peygamber aleyhisselamın ağzından çıkmış dualar bunlar. Hoca efendi çağırıp ne dua edeceksin? Al sana dua işte. Hoca efendi sensin ya. Hoca efendiyi de çağırsan, Cebrail aleyhisselamı da çağırsan bunları okuyacak sana. Bunları Cebrail aleyhisselam öğretti zaten.